Çocuklar zaman zaman agresif davranışlar sergileyebilirler. Sevgi ve korunma ihtiyaçları karşılanmadığı için veya kendilerini, duygularını sözlü olarak ifade edemedikleri gibi sebeplerden dolayı zaman zaman bu davranışları görebiliriz. Özellikle 7 yaşından küçük çocukların muhakeme becerileri de gelişmekte olduğu için düşünce paspası gibi yöntemlerin uygun olmadığını belirtmek isterim. Çünkü bu dönemde çocuklar ne düşüneceklerini bilemeyebilirler, neden sonuç ilişkilerini kuramayabilirler, geçmişteki davranışıyla bugünkü durum arasındaki bağlantıyı kurmak için desteğe ihtiyaç duyabilirler. Bu durumda çocukları odalarına göndermek veya düşünce paspası gibi yöntemleri uygulamak aslında çocukların anlaşılmamış hissetmesine, kendileriyle ilgili olumsuz benlik algıları oluşturmasına, en önemlisi kendilerini boşlukta hissetmesine ve yalnız hissetmesine sebep olabilir. Burada ebeveynlere düşen cezalandırmadan, öfkelenmeden onlara sağlıklı bir şekilde çocukların bilişsel kapasitesine uygun olarak ve aynı zamanda duygusal kapasitesine de tabii ki uygun olarak rehberlik ediyor olmalarıdır. Bu sebeple bu gibi davranışları gördüğünüzde düşünce paspası gibi yöntemleri kullanmak yerine daha destekleyici bir tutum sergiliyor olmak daha sağlıklı olacaktır.